En iyisi hangisi bize onu söyle.
Ee, en iyisi hangisi bir tane attıklarına bakmam lazım. Çok video var da. Şey yar ya.
<clears throat> Ben sana en iyisini göstereyim.
Bir bakalım güzel abi. Abi de bu.
Vahit Can Atlı Türk lirası. Biz istersek olursunuz.
Ya neyse ay amına koyayım tribini senin be. Ay senin amına koyayım, biz istersek olacak. Çok da meraklısınız bizim şampiyonluğa ya. Triplere bak. Pijamanın şortu ne amına koyayım. Bro, insanlar uyurken rahat olsun diye pamuklu e, pijama denilen böyle ince kumaşlı şeyler giyiyorlar. Yani insan evladı yaklaşık yüz elli senedir giyiyor. Onun bir de iki bacağına giyip elinle yukarı çektiğin bir parçası var. Şort deniyor amına koyayım ona da. O şortla yattığın zaman he. Yani sıfırdan istiyorsan Hazreti şeyden alayım, Adem'den alayım. İnsanlığın varoluşu ve yasak elmalar, <laughs> ıvırlar, zıvırlar gireriz yani.
Abi o tamamen öldü, dur ben geleceğim şimdi. Abi beni tutsana abi, beni tutsana abi.
Gel kardeşim.
Geldim.
Siper et, elinle siper et. Elinle siper et.
Geldin mi Ediz abi?
Geldim geldim.
Erkencisin abi.
Erkenciyim.
Hoş geldin abi.
Hoş buldum ama bana niye çok yankı geliyor?
Adil. Sesini kapatman lazım. Ben gidiyorum, Allah'a emanet.
Ay amına koyayım. Siktir git Adil. Ananı sik.
Heh, şimdi gitti.
Herif sigaradan gitti usta.
Paris ağır yendi vallahi. Ağır mı yendi?
ya.
Beyler e, çok kibarsınız bugün ya. Paris Inter'in amını götünü dağladı moruk. Dağladı. Dağladı. Pas pas çekti Inter'in göte böyle. Hop dedi böyle.
Çomara Ukrayna savaşı gönderdik dedi.
Aha çıktı bizimki.
Dedi. Tam
ya amına koydumun Tamer'i seni. Merkel'in asistanı başkaymış, Hans değilmiş. Amını sikeyim. Yani sende zeka kırıntısı varsa ben piçim ya. Yani bu hikayeye inandın. Amına koyayım, köpeğin Ukrayna'ya savaşı ortalığı karıştırmaya gitmesine inandın. Asistanın adının Hans olmasına mı tutuldun? Amını siktiğim seni.
Kelebekler güzelmiş.
Tabii. Siktir. Yapma kakamız gelir. Mal Akif, Mal Akif. Bilerpe adını yazamamışsın. Akif, Akif Bey yazacağına Aki Bey yazmışsın. Mal Akif. Mal, mal, salak Akif. Salak. Akif Bey yazacağına Aki Bey yazmışsın. F'ye basamamışsın. Mal Akif. Vallahi billahi Allah botçunun da delikanlısını nasip etsin. Bu ne ya?
Bu ne ya? Millete yüz bin bot basıyor amına koyayım, bizim çete Aykut Elmas büyüktür Ataberk Doğan diyor ya.
Tebrik ederim. Sezonun son maçını kazandınız.
Aa, senin rakip geldi Edis abi. Ne oluyor lan? Benim burası benim bak.
Ben bu çantayı bir şey ananı sikeyim. Lan ölüyorum ben. Orospu çocuğu ne yaptın?
Ben şu şeyi alayım.
Gerçekten ölmüşüm
Pusulayı da alayım.
Lan büyü yaptı büyü. Ananı sikeyim kaçın.
Bok zehirli amına koyayım, bunu atmayın ya. Yalnız size şeyde patladım ha. Şimdi ee, şafak operasyonu yapılmış, tamam mı? İşte bütün yayıncılar Lan oğlum buralara atmayın amına koyayım.
<laughs>
İşte Kemal, Ferit, Tolunay, Eray, Meray yazıyor. Atabarı'ya bir girdim, daha çıkacağım yolda. Herkes şey yazmış. We are clean. <laughs> Bak senin harbiden amını sikerim ama bak. Bu komik değildi. Buna ondan korkmadım. Sesten korktum buna. Sen kimsin? Senin am... <laughs> Canım kardeşim. Öyle konuşmayalım, birbirimizi niye geriyoruz? Benim fikrimce dedim yani. Tab benim fikrim bu. Hani. Tabii ki de ben bir karar merci değilim. Bence yani. Hani my opinion.
Aa Ataberk abi orada mı?
Abi, Oğlum Ataberk abi beni sikiyormuş gibi duruyor ya.
Vay be.
Oğlum lan niye? Yine tadımız kaçtı amına koyayım.
Sen nereden izliyorsun?
Diğer yayından izliyor.
Oğlum LoL'de misin amına koydum? Kulağıma kulağıma.
Çal, Çal çal Barbaros'um çal.
Bu ne amına koyayım ya?
X O X hiç mi oynamadın?
Ya X O'ya tamam da kardeş yani erkekler basit canlılar yolda biri bana bunu uzatsa ve denetimli serbestliğim olmasa ben götüne sokarım bunu yani.
Aynı anda iki tane damacanayı tek eliyle kaldıramayan adamın amını sikeyim. Götünün kemerini sikeyim moruk.
Abi deme.
Bak götünün kemerini sikeyim. Tamam mı? Sakın ola ki ben adamım, ben erkeğim diye sağda sol bak şeyden bahsetmiyorum. Aldın böyle ikisini böyle uuu imen diye kaldırdın değil. İki damacanayı kafadan böyle sikim başı gibi tutup kaldırıp götüremeyen adamın göt kemerini sikeyim.
Belli.
Şimdi biri karşıma geldi, götü açık komple. Komple açık ama bildiğin göt çıplak. Yargılamayacağım.
Of.
Yargılarsın abi.
Ezgi Başkanı, Ezgi me meyve var, meyve yiyek mi?
Bu boyun bu kadar komik miydi ya?
Nerede meyve? Evet.
Solunda abi.
Çık bakayım, sal. Sal. İlk önce zehirli mi değil mi test ediyorum.
Saldım abi.
Orospu çocuğu kim aldı meyveyi?
Beyler ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu?
Ben, yo,
Meyve zehirliymiş.
Hayır abi, öyle bir şey değil bu.
Değil miymiş?
Yok abi yok, meyve.
Ne oldu?
Yasak elma yedin amına koyayım.
Oğlum cehenneme gittim amcıklar.
Bak ben bunu çok yerde söyledim, yine söylüyorum.
Heh.
Uğurcan Fener'e ya da alın klip, hiç sıkıntı yok.
Klip alın.
Fener'e ya da Galatasaray'a gitsin, tamam mı?
Evet.
Formasını alırım, hediye ederim.
Yok. Aradığım lezzet kesinlikle bu değil.
Ama gitmezse de ben...
Adil bunu götüme bir şey sokacağımla falan değiştiremiyoruz mu? Şu çok kasıyorsunuz diye büyük harflerle spam atan götlerini ben mi sikeyim yoksa ee, kıymetli ekipteki kardeşlerim siz mi sikersiniz? Bir dakika bak. Şurayı iyi dinle, damacanayı falan siktir et. Şu an şu söylediğimi herkes çok iyi dinlesin. Beden dersinde ya da boş derste.
Oo, bu kesin.
Erkekler kenarda futbol oynuyorken erkeklerle futbol oynamak yerine kızlarla voleybol oynayan
Evet abi.
Gaydir abi.
Bak,
Bu çok bu çok net. Çok damacanadan falan çok net bu.
Bu şey
çok büyük konuşacağım.
Evet.
Çok büyük konuşacağım. Denetimli serbestliğimi yakacağım amına.
İlk soru eski dilde ödül anlamında kullanılan sözcük hangisidir?
Ananı sikeyim. Bunu niye koydun ya?
A. Hürmet. B. Tazminat. C. Lütuf. D.
Lütuf.
Mükafat.
Mükafat orospu çocuğu musun?
Pardon,
Oğlum sizi öldürürüm lan.
Lütuf diyen kimdi?
Allah'ım bir de lütuf hepsi beraber söylüyor ya.
X kişisi yayın açmayınca buradayız.
Ha, bu o değil mi?
Lan bu ne kadar onur kırıcı bir şey. Kim o X amına koyayım ya? X kişisi yayın açmayınca. Ne demek o şimdi? Ben bir ikinci plana mı attın sen bizi? Kardeş. Yanlış anlama. Biz kardeşlerimizle sevgimizi kalplere kazımışız. Biz hiçbir zaman ikinci tercih olmayız. Huyumuz suyumuz kurusun. Biz seçilmeziz. Biz ananı sikeyim cümleyi kuramadım. Ben, ben seçilmem seçerim diyecektim diyemedim amına koyayım. Şöyle bir gel. Arkama geç. Ar tek sıra oğlum, tek sıra. Gel.
Nizami mi?
Nizami. Sikerim. Bak Nizami.
Ben sizin patronunuzum. Ben sizin liderinizim. Ananızı sikerim sizin. Bana itaat edeceksiniz. İtaat.
İtaat et.
Nizami.
Jumpscare atıyor işte amına.
Nizami.
Nizami kim abi?
Erkeklerin bile giymek istediği o eteği buldum.
Abi ben giydim.
Of.
Bak.
Ya senin ben.
Ya sen nasıl bir adamsın ya?
Ebru sen bütün yayın öyle kamera açık mı oturuyorsun lan amına koyayım?
Abi oturunca belli olmuyor.
Oğlum sen niye etekle duruyorsun?
Oğlum sen-
Rahat kanka alttan esi. Rahat alttan üfür üfür oluyor.
Oğlum Allah kahretsin. Şey dikkatinizi çekti mi? Yayında gerginlik yok. Herkes sakin, chat sakin.
Çok sakiniz çok.
Birazdan gerileceğiz kanka.
Efruz yok ya abi ondan. Seni oğlum bizi bu camiada vallahi değil.
Oğlum sen ciddi misin lan?
Çekmiş.
Abi.
Bacaklara bacaklara yukarı.
Hepsini. Abi yani tanıyanlar bu işler biraz sıkıntılı, kumar işleri. Çocuklara özendirme diyorlar. Ama onlar ben tanıyorum, bilgili insanlar. Çok okumuş, kültürlü, bilgili insanlar.
Ekibe gel oğlum.
Yani kırk yılda bir gelir.
Ataberk Doğan
Ataberk Doğan gibi adam kırk yılda bir gelir.
Ekibe alın.
Adam.
Dragoşi.
Adam.
Yunus attırdı yüz Türk lirası. Abi bu aralar yayınlara geliyorum, ortam ve sohbet kalitesi çok iyi. İyi yayınlar, seviliyorsun.
İyi olur tabii. Moderasyona dünyanın parasını veriyoruz amına koyayım. Her yayın beş yüz kişi banlıyorlar. Uğraşıyoruz. Emek veriyoruz. Göt. Ee, ben yedinci sınıfım. Ee, başka var mı? Al bak.
Engellendin koçum.
Of, gecenin üç.
Oh, you touch my tra-la-la.
Bir daha görmeyeyim.
Komik değil artık.
Oğlum tüp bebekler bu kadar büyüdü mü lan? Kaç yıllık teknoloji oğlum bu? Delikanlı gibi aranızda bak, delikanlı gibi. Aranızda tüp bebek var mı lan?
Kanka benim bir tane tüp bebek yiyelim var. <laughs>
Ulan bu adamın bu şakaları beni bitirecek amına koyayım ya. Rıza korum bak patlatırım. Amınıza korum bak patlatırım. Eğitimsiz dediği adam da mağarada doğmuş amına koyayım. Nereden alsın eğitimi? Çok doğru söylüyor.
Abi bu olay sana tanıdık geldi mi?
Yo.
Bu olay sana tanıdık geldi mi?
Yo.
Ee, alakamız varsa piçim.
Efruz ya. Tamer şakası geliyor. Evet yine yarılacaksınız. Dün E T S Arabesk'e geçiyoruz. İşte olan şarkıları söylüyoruz. E, şakayı iyi dinleyin. E, diyoruz ki Ferdi Tayfur var, Muazzez Abacılar, işte Güllü müllü sayıyoruz. Tamer'in yaptığı şakayı söylüyorum. Abi <laughs> ben varım. Çakal da var mı? <laughs> Amına kodumun eşeği.
A. Şaşkınlık.
Değil.
B. Tembellik.
Tembellik.
C. Hayranlık. D.
Ha buradaydı.
Hayranlık abi, hayranlık, hayranlık, C hayranlık.
Ya Efruz bir şey soracağım.
B, B.
Eyvah ya.
Abi devam ettir, devam ettir, göreceksin abi, devam ettir.
Bir dakika.
Keşke devam ettirseydim bunu.
Makara olsun diye mi yapıyorsun, ciddi misin?
Kur'an çarpsın, hayır, hani baygın baygın bakarsın, hoşlanırsın, hayran kalırsın. Göreceksin abi.
Diyor bu arada abi.
Abi ben o, o şekilde kullanıyorum abi ben. Ya chat iyi misiniz siz ya? Baygın baygın bakmak.
Burada bile chat'e laf
Derken bile yanlış söylüyorsun.
Lan yavşaklar, Allah yok diyen, Allah'a iman etmeyen göt verenler size söylüyorum.
Tövbe estağfurullah.
Ya böyle olsaydınız? Ya böyle olsaydınız amına koyayım. Hiç düşündünüz mü? Allah bana para vermedi diyorsun. Ya böyle olsaydın amına koyayım? Hayır ya.
Göreceğiniz abi, göreceğiniz.
Emin değilim ama B tembellik son karar.
Güneş parlar bazen.
Allah Allah.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Minnoşum. He, min, anladım. Şimdi anladım. Pastaya
Çok büyüksün. Tamam, ben on dokuz yaşındayım. Çok büyüksün, çok kısasın, özentisin.
Evet.
Bu kadar.
Bir de anasına söyle tam olsun. Bu ne amına koyayım bu ya?
Bu pastora.
Ay, Ananı sikim işiyorum.
Tamam oğlum yeter, kalk çıktı oğlum.
Güzel. Çocuk uğraşmış, emek vermiş.
Atanivon ya.
Evet.
Kardeşim benim.
Gayet güzel olmuş.
Selam olsun buradan.
Evet. Uğraşmış abi çocuk, yapmış. Kesit almış.
Çok güzel edit yapmış valla.
Öyle abi.